Bizim.
Krallar! Canlı para! Arabada kızlarla! Hızlı gidiyoruz! Su dolu bardağımız! Bir uçak al! Bitmez parti asla! Yaşlı ama harikayız! Evlenebiliriz! Bu iyi bir fikir. Bu kimin suçu? Bu bir hataydı. Ne?
Bizden ayrılmayın. Aradan hemen sonra Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Disney Channel'da.
İşte her şey böyle başladı. Televizyonda ilk kez. Bu mumya bildiğiniz mumyalardan biraz farklı. Biraz kafası karışmış bir mumya. Arkadaş canlısı. Biraz korkak. Fazlasıyla komik.
Eğer öyle olmasaydım bu seni kesin öldürürdü.
Ve acı sos hastası. Tam da bir dans ustası. Hiç mumyadan kanka olur mu diyenlere inanmayın. Bal gibi de olur. Disney Channel orijinal filmi. Gizli Saklı otuz bir Aralık Cuma saat on dokuz kırk beşte Disney Channel'da.
Bak anne, sakın korkma lütfen. Her gün daha da fazla büyüyorum. Ve tam teşekküllü bir cadı olup sağ salim evime dönebilmek için elimden geleni yapacağım. Geçmişi değiştiremem ama hala geleceği değiştirebilirim. İda'ya yardım edip ona sadece yük olmadığımı kanıtlayacağım. Her şeyi telafi edeceğim Baykuş Kadın İda. Söz veriyorum.
Baykuş Evi yeni sezon bu pazartesi başlıyor. Yeni bölümler pazartesiden perşembeye on dört kırk beşte Disney Channel'da. DuckTales yeni bölümlerde çok tuhaf şeyler oluyor. Var Yemez'in gene başı dertte. Donald yine bildiğimiz gibi. Bir ekip olunca yenemeyecekleri düşman yok. Ailecek izleyeceğiniz macera ve keşif dolu çizgi dizi. Hadi birlikte keşfedelim.
Ne diyorsunuz?
DuckTales yeni bölümler her hafta sonu on otuzda Disney Channel'da.
Trendyol ev günlerinde sepette yüzde elliye varan indirimleri yakala. Şık nevresimler, trend dekorasyon ürünleri ve çok daha fazlasıyla evinin eksiklerini tamamla. Acele et, indirimli fiyatları kaçırma.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Kara'nın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak dermokonfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken beş yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Four, three, two, one.
Durdurulamaz bir güce hazırsan Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneğiyle tüm ihtiyaçlarına tek bilgisayar. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Sularımız geleceğimizde de olmalı. Çare mi? Çare biziz. Sen, ben, hepimiz. Elde yıkamak ya da sudan geçirmek için mazeretimiz yok. Çünkü her yıkamada elli yedi litre su tasarruf ettiren yeni Finish Quantum Ultimate var.
Saatlerce beklemiş lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Cam aşınma karşıtı sistemiyle hassas bulaşıklarınızın da makinede yıkanmasını sağlar. Yeni Finish Quantum Ultimate. Finish'in en güçlüsü. Çamaşırlarınızda biriken bakterileri yok etmek için deterjan yetmez. Kıyafetlerinizde biriken bakterileri Lysol antibakteriyel hijyen sağlayıcı ile öldürün. Makinenizin yumuşatıcı gözüne ekleyin, deterjanın yok edemediği bakterileri yok edin. Lysol'la çamaşırlarınızı ve sevdiklerinizi koruyun. Yeni Lysol makine temizleyici. Makinenizde biriken bakteriler çamaşırlarınıza bulaşabilir. Lysol'la makinenizi temizleyin, bakterileri yok edin.
Konfetiler hazır mı? Barbie ve Chelsea Color Wheel parti serisi. Ne kadar da ışıltılı. Wow! İşte sürpriz paketler. Ve renk değiştiriyor. Parti saçı. Peki senin bebeğin hangisi? Barbie ve Chelsea Color Wheel renk değiştiren seriden yeni parti serisi. Barbie ile her şey mümkün.
Hot Wheels! Pistte en hızlı araba olmak için Hot Wheels'la efsaneni yarat. Ne kadar hızlı bir yarışçısın? Ne kadar yükseğe uçabilirsin? Çılgın bir çarpışma ve heyecan için her ay yepyeni arabalar. Şimdi biriktirmeye başla. Hot Wheels efsane arabalar.
Mega Barbie Malibu evi. Hayal ettiğin gibi inşa edebilirsin. Mega Barbie blok setleriyle istediğin her şeyi inşa et.
Toys Shop ve Barbie ile engel tanıma. Barbie tekerlekli sandalye bebeğinin tüm geliri Toys Shop tarafından Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği projelerine aktarılıyor. Hadi sen de destek ol. Engelleri birlikte kaldıralım. Toys Shop, oyuncakçınız.
Barbie, Dreamtopia! Gökkuşağı deniz kızı. Gökkuşağı krallığı sihirli deniz kızları. Çok renkli. Suya girince gösteri başlıyor. Deniz kızı ışıldıyor. Gökkuşağı deniz kızı ve ışıl. Gökkuşağı deniz kızı Barbie ile Dreamtopia hayaller ülkesine siz de katılın. Barbie ile her şey mümkün.
Hot Wheels şehri saldırı altında. İşte zehirli dev goril. Arabaları yiyor ve yedikçe güçleniyor. Peki şehri kurtarabilir misin? Hadi hızla fırlat. Limitlerini zorla. Çemberin etrafında dön ve gorili yen. Görüşürüz goril. Yeni Hot Wheels zehirli goril saldırısı oyun setiyle şehir artık güvende.
Barbie! Barbie'nin yeni portatif evi. Güzel bir ev baştan sona. Hava güzelse gireriz havuza. Dışarıda piknik, kulübede köpekçik. Evde sinemayla eğlence hiç bitmez. Hey! Barbie'nin portatif evi ve dekorasyon aksesuarlarından oluşan oyun setleri Armağan mağazaları ve armağan oyuncak nokta com nokta tr'de. Barbie ile her şey mümkün.
Hot Wheels'ta yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarpışmalar ve kapışmalar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Barbie'nin yepyeni koleksiyonu Barbie Extra bebekleri Armağan mağazaları ve Harman Oyuncak nokta com nokta tr'de.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir dağ çok yüksek değil. Artık hiçbir macera tehlikeli değil. Korkman gereken şeyse artık kalmadı. Kendi maceranı başlat. Matchbox.
İşte tüm yılın en güzel anı. Elbisesi ne kadar da parlak ve ışıltılı. Şimdi kutlama ve biraz sihir zamanı. Hayallerimize ilham olan mucize dolu anlar. Bu seneye özel hazırlanan yeni Barbie iki bin yirmi bir Mutlu Yıllar Bebeği. Barbie ile her şey mümkün.
Hepimiz biliyoruz. Bir şeyler değişmeli. Ama gerçek değişim sosyal medyada yaşanmayacak. Asıl değişim için kolları sıvamak ve kirlenmek gerek. İşte bu yüzden Omo olarak biz de değişiyoruz. Doğada çözünebilir içeriklerle en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarıyor, şişelerimizi geri dönüştürülmüş plastikten üretiyoruz. Yeni Omo en zorlu lekelerde etkili, doğaya daha duyarlı.
İşte Hot Wheels'tan en devasa araba yıkama deneyimi. Dev ahtapotla araba yıkama seti. Yukarı çık ve su tankına atlayarak renk değiştir. Büyük çemberden hızla geç. Devasa ahtapota dikkat et. Ondan kaçmak için renk değiştir. Hot Wheels dev ahtapotla araba yıkama seti.
Barbie gökkuşağı renkli saçlar. Yaratıcılığını konuşturma zamanı. Rengarenk. Simleri sür, tarayarak istediğin gibi tasarla. Saçların harika görünüyor. Hayalindeki tüm saç modellerini yapabilirsin. Gökkuşağı renkli saçlar Barbie. Barbie ile her şey mümkün.
Efsane yükseklikteki yeni Hot Wheels Ultimate Garage'a hazır mısın? İlk olarak acıkmış T-Rex'i geçmen gerek. yüz araba kapasiteli muhteşem garajda yarış zamanı. Pistte aşağı doğru hızlan ve T-Rex'e yakalanmamaya çalış. Elinden geleni yap. Ondan kaçabildin. Ama arkadaşın yakalandığından onu dışarı çıkartmayı da unutma. Yeni Hot Wheels Robotic T-Rex Ultimate Garage'la limitlerini zorla.
Barbie'nin yeni rüya evi.
İçeri gel. Hadi yemek yapalım. Pijama partisi yapabilirsin. Kaydırağı buraya veya oraya koyabilirsin. Sırada en havalı kısmı. Köpekçiğin sırası. Şuna bak. Yukarı çıkıyorum. Bir sürü ışık ve ses var. Gündüz modu, gece modu, parti modu. Barbie'nin yeni rüya evi. Barbie ile her şey mümkün.
Hot Wheels dönen tekerlek macerasıyla zafere giden yolu döndür. Limitlerini zorla, tekerleği döndür, arabanı fırlat ve hedeflere isabet ettir. Yüksek puan al ve kazan. Seti katla ve kolayca sakla. Hot Wheels dönen tekerlek macerası yarış seti. Hot Wheels Mario Kart yarış heyecanını ekranlardan işte bu aksiyonlu pistlere taşıyor. Artık Mario, Yoshi ve diğer tüm sevdiğin karakterleri kendi yaratacağın Hot Wheels dünyasında yarıştırabilirsin. Hot Wheels Mario Kart setleriyle yarış başlasın.
Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı. Hem araba var hem de tekne var.
Balık tutuyoruz.
Aynı zamanda bir ev.
Yemek zamanı. Ateş başına.
Merhaba Barbie.
Havuz bile var. İyi geceler.
Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı ile hayallerinizdeki yolculuğa çıkın.
Yumoşsuz kırışık, yumoşlu çok şık, şık şık, çok şık, yumoşlu.
Ütüyü kolaylaştırmada efsane Yumoş uzman kırışıklık karşıtıyla giysileriniz kırışık değil, çok şık. Şimdi daha kalıcı kokusuyla.
Pictionary Air'dan ailece oynayabileceğiniz yepyeni bir oyun deneyimi. Kelimeleri havaya çiz ve çizimleri ekranda gör. Pictionary Air çocuklar ve yetişkinler şimdi çocuklar için özel kartlarla daha eğlenceli.
My Garden Baby'nin büyülü dünyasını keşfet. Kelebek bebeğimin bakım zamanı. Bebeğim susamış. Altını değiştirme zamanı. Kelebek kanatları uyku zamanı için örtüye dönüşür ve çiçek gibi kokar. Kelebek bebeğim, seni çok seviyorum. Bebek bakımı ve doğa sevgisinin buluştuğu kelebek bebeklerle tanışın.
Polly Pocket'ın eğlence dolu evi. Eğlenceye hazır mısın? Düğmeye bas ve hadi kay. Bu evde birçok oyun alanı ve aksesuar var. İşte kekimiz. Arkadaşlarım da geldi. Şimdi hazırız. Polly Pocket'ın eğlence dolu evi.
Tüm zamanların en güçlü Excalibur performansıyla tüm ihtiyaçlarınız tek bilgisayarda. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Beziniz bebeğinizin cilt sağlığı için neler yapıyor?
Prima bebeğimin cilt sağlığı için görmediğim birçok şey yapıyormuş. Prima'nın tesislerine gidip bunu araştırdım. Prima doktorlarla, hemşirelerle birlikte geliştiriliyor. Bezler yüksek hijyen ve kalite standartlarıyla üretiliyor. İçerikleri bebekler için dikkatlice seçiliyor, kontrol ediliyor ve dünyanın bir numaralı bebek bezi üreticisi tarafından bizlere ulaştırılıyor. Bebeğinizin cilt sağlığı için gördüklerinizin ötesi Prima'da.
Trendyol yılın son fırsatları kaçarsa çok üzülürsün. Ev yaşamdan spor ekipmanına, outdoor ürünlerinden oyuncaklara fırsatları tükenmeden yakala, tüm ihtiyaçlarını indirimli fiyatlarla tamamla.
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var.